Sevgili öğrenciler, Onur Koleji'nden hepinize merhabalar. Bugün Fen Bilimleri dersinde ben ve çevrem konusunu ele alacağız. Kavramlar: okul ve yaşadığı çevre, çevre temizliği, doğa, bahçe, binalar, milli parklar, park, orman, doğal anıtlar ve benzeri. Yakın çevremizi tanıyalım. Çevre, insanların diğer canlı ve cansız varlıklara yaşamları boyunca ilişkilerini sürdürdüğü ortam çocuklar. Neymiş? İnsanların diğer canlı ve cansız varlıklarla yaşamlarını boyunca ilişkilerini sürdürdüğü yere biz ne diyoruz? Çevre diyoruz. <clears throat> Evimiz beslenme, barınma gibi temel ihtiyaçlarımızı karşıladığımız yerdir. Evimizi ailemizin diğer üye, üyeleriyle birlikte paylaşırız sevgili öğrenciler. Yemeğimizi evde yeriz, banyomuzu evde yaparız, uykumuzu evde uyuruz. Onun için evimiz bizim için çok büyük bir öneme sahiptir. Gün boyunca zamanımızı geçirdiğimiz ortamların biri de okulumuzdur sevgili öğrenciler. Okulda arkadaşlarımız ve öğretmenlerimiz bulunmaktadır. Burada eğitim ihtiyacımızı ne yaparız? Gideririz. Arkadaşlarımız ve öğretmenlerimizle iletişim içinde oluruz. Okulumuzda bulunan kantin, tuvalet, okul bahçesi çeşitli ihtiyaçlarımızı karşıladığımız yerler arasındadır. Kantinden çeşitli yiyecek maddeleri alabiliriz, alırız. Tuvalette e, tuvalet ihtiyacımızı karşılarız. Okul bahçesinde ise öğle arasında, teneffüslerde çeşitli oyunlar oynayarak zamanımızı ne yapmış oluruz? Değerlendirmiş oluruz. Hafta sonları ve derslerimizden kalan zamanlarda ise oyun parklarında ne yaparız? Zamanımızı değerlendiririz. Burada arkadaşlarımızla oyunlar oynar, eğleniriz. Evimiz, okulumuz, mahallemiz, parkımız yakın çevremizi oluşturur sevgili öğrenciler. Çevre demişken birazcık şu çöp konusuna dikkat edelim. Ele alalım önce. Geri dönüşüm. Görselde baktığımız metal, kağıt, cam ve plastik maddeleri toplamak için geri dönüşüm kutuları bulunuyor.
Biliyorsunuz insanlar çok miktarda çöp üretmektedir sevgili öğrenciler. Çöplerin yeni ürünlere dönüşüm atık miktarını ne yapar? Azaltır. Geri dönüşüm aynı zamanda enerji ve para tasarrufu anlamına gelir. Yani bizi ve cebimizi ilgilendirir. Geri dönüşüm dünya kaynaklarının tutumlu kullanılmasını ne yapar? Sağlar. Alüminyum, cam, kağıt ve plastik gibi birçok madde geri dönüşebilir maddelerdir. İçecek kutusu alüminyumdan yapılır. Bu da geri dönüşüme gönderilir. Kağıt biliyorsunuz odun hamurundan elde edilir çocuklar. Kağıtların geri dönüşümü daha az ağacın kesilmesi anlamına gelir. Kesilen ağaçların yerine dikilen fidanların büyümesi ise uzunca yıllar alır. Bazı kaynaklar ise yenileme, yenilenemez. Bunların başında ne geliyor? Plastikler geliyor. Biliyorsunuz ülkemizdeki veya dünyadaki diyelim daha doğrusu petrol kaynakları elli yıl içinde tükenecek. Plastik atıklar çevreyi kalıcı olarak kirletiyor çocuklar. Onlarca yıl ne yapıyor? Doğamızda kalıyor, yok olmuyor. Bunun bir diğer yolu ise yani geri plastikleri geri dönüşüme kazandırmak. Doğal çevre. Çocuklar, doğal çevre doğallığını koruyan, insanlar tarafından bozulmamış ve değiştirmemiş alanlara doğal çevre deniyor. Dağ, orman, deniz gibi varlıklar doğal çevrenin parçalarıdır. Ülkemizde koruma altına alınmış pek çok doğal anıt ve milli park vardır. Doğal anıtlar doğa olaylarının etkisiyle çok uzun süreçte oluşmuş, doğa tarihi hakkında bilgi veren muhteşem oluşumlardır sevgili öğrenciler. Tüm insanların ilgisini çekmektedirler. Bunlardan ülkemizde bulunan Pamukkale travertenleri, Nevşehir peribacaları, Cennet Cehennem mağaraları gibi ülkemizde birçok doğal anıt bulunmaktadır. Milli parklar dinlenme, oynama, eğlenme ihtiyacımızı karşılayan, bilimsel ve estetik bakımdan ender bulunan tabi ve kültürel alanlardır. Doğaya olan özlemimizi giderebilmek için gittiğimiz yerlerden biri de milli parklardır. Burada pek çok bitki ve hayvanı bir arada görmek mümkündür. Ülkemiz Göreme, Göreme, Saklıkent, Yediköyler, Küre Dağları, Kaz Dağları gibi pek çok milli parka sahiptir.
Şimdi bir de yapay çevreye bakalım. Çocuklar, bir doğal çevre vardı, bir ikincisi de yapay çevre. İnsanlar yaşadıkları doğal çevreyi ne yapıyorlar? İhtiyaçları doğrultusunda değiştiriyorlar. Niçin değiştiriyorlar? Bitki yetiştirmek için tarlalar açıyorlar. Ulaşımlarını kolaylaştırmak için yollar ve tüneller yapıyorlar. Oyun oynamak için parklar ve daha pek çok şey yapmıştır, yapılıyor. Tedavi için hastaneler, eğitim için okullar, barınmak için evler. Çevremizi koruyalım. Yaşadığımız çevrenin düzenli ve temiz olması önemlidir. Canlılar böyle ortamlarda daha sağlıklı ve huzurlu olurlar. Yaşadığımız çevrede pek çok canlı ve cansız varlık vardır. Canlının yaşadığı ortam o canlının yaşam alanıdır. Toprak, hava, su ise yaşam alanının cansız unsurlarıdır. Canlılar yaşamlarını devam ettirebilmek için toprak, hava ve su, suya ihtiyaç duyarlar. İnsanlar ihtiyaçlarını karşılamak için üretim ve tüketim faaliyetleri yaparlar. Arabalar, fabrikalar ve çöpler havaya çeşitli gazlar yayar sevgili öğrenciler. Bu gazları solumak canlıların sağlığını olumsuz etkiler. Yine lağım suları, çöpler ve diğer atıklar nehirlere, göllere ve okyanuslara ulaşırsa orada yaşayan canlıların hepsine ne yapar? Zarar verir. Aşağıda çevre kirliliği ile ilgili çeşitli sorunlar yazılmıştır. Dikkatlice okuyalım. Bakın bunlar bizim için çok önemli çocuklar. Hava, su, toprak çeşitli nedenlerle her gün kirleniyor değil mi? Bunu biliyoruz. Büyük şehirlerde çevre kirliliği nedeniyle ulaşım gitgide zorlanıyor, zorlaşıyor. Dünyamız giderek ısınıyor. İşte televizyonlarda da izliyoruz. Ee, küresel ısınma diye bir durum söz konusu. Pek çok hastalıklar artıyor. İşte okullarımızı tatil ettiren malum hastalık da bunlardan bir tanesi. Doğal kaynaklarımız tükeniyor. Maalesef tasarruflu kullanmadığımız için doğal kaynakların büyük bölümü hızla tükenmekte sevgili öğrenciler. Şimdi aşağıdaki ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y koyalım. Defterimizi ve kitaplarımızı düzenli ve temiz kullanmalıyız. Doğru. Yaşadığımız çevreyi temiz tutmak için uğraşmamalıyız diyor. Bakın çocuklar. Yanlış. Evin içinde dışarıda giydiğimiz ayakkabılarla dolaşmalıyız. Yanlış.
Yanlış. Sıralarımızın üzerini karalamamalıyız. Doğru. Dışarıdan eve geldiğimizde hemen ellerimizi yıkamalıyız. Hele bugünlerde daha çok dikkat etmeliyiz. Doğru. Park ve bahçedeki çiçekleri koparmalıyız. Hayda. Benim öğrencilerim hiçbir tanesi bu işi yapmaz. Yanlış. Geri dönüşüm olan atıkları ayırarak atmalıyız. Doğru. Ancak belediyelerinde bu konuda bizlere yardımcı olmaları ne yapar gerekir. Doğal kaynakların tükenebileceğini unutmamalıyız. Bu da doğru. Bitkilere ve hayvanlara zarar vermeliyiz. Yine benim hiçbir öğrencim bitkilere ve hayvanlara zarar vermez. Şimdi yukarıdakilerden hangileri doğal çevre, hangileri yapay çevre bir bakalım. İlgili başlığın altına yazalım. Ova. Ova. Doğal çevre. Yol. Yapay çevre. Köprü. Yapay çevre. Dere. Doğal. Dağ. Doğal. Baraj. Yapay. Park. Yapay. Orman. Doğal çevre. Tarla. Doğal çevre. Şimdi konuyla ilgili bazı sorularımız var. Bu sorulara bir bakalım. bir. Erişkin oluncaya kadar büyür. Erişkin olduktan sonra büyümesi durur. Besinini diğer canlılardan sağlar. Ağaç, at, çiçek. Şimdi ağaç bu özelliklere sahip değil. Çiçek de değil. Sadece at erişkin oluncaya kadar büyür. Erişkin olduktan sonra büyümesi durur. Besinini diğer canlılardan ne yapar? Sağlar. Bitkileri yer mesela. iki. Aşağıdakilerin hangisi hayvan ve bitkinin ortak özelliği değildir? Kendi besinini kendi yapar. Boşaltım yapar. Hareket eder. Cevabımız A şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi doğal çevrede yaşamaktadır? Kafesteki kuş, akvaryumdaki balık, ormandaki aslan, dağlar kralı, ormanlar kralı aslan, ormanlar kralı aslan efendim doğal çevrede yaşamaktadır ve yaşamasına devam etmesini dileriz.
Yukarıdakiler hangileri çevreye zarar verir? Çevreye atılan piller. Evet, zarar verir. Parfüm ve deodorantlar. Bunlar da çok tehlikeli çocuklar. Araba ve ev fabrika ev ve fabrikalardan çıkan dumanlar. Evet. bir, iki, üç hepsi ne yapar? Zarar verir. Aşağıdakilerin hangisi tükenir kaynaklardan değildir? E, kömür yerin altından çıkarılır. Tükenebilir bir kaynaktır. Su yine tükenebilir bir var, e, kaynaktır. Güneşin şu anda tükenir bir tarafı yoktur. Bize ısısını, efendim, ışığını ve vitaminlerini göndermekte oldukça cömerttir güneşimiz. Aşağıdakilerden hangisi en kısa sürede doğaya karışır? Bazı atıklar doğada çok uzun süre kalır. Pil onlarca yıl ne yapar? Doğada kalır. Pet şişe. Evet, bu da yine plastikten yapıldığı için çok uzun yıllar doğada kalır ve doğayı tahrip eder. Yiyecek atıkları kısa sürede ne yapar? Toprağa karışır. Doğal ve yapay çevreyle ilgili hangisi yanlıştır? Yapay, yapay çevre insanlar tarafından yapılmış ya da değiştirilmiştir. Doğru. Yapay çevre doğada var olan çevredir. Hayır. Yapay çevre insanların ihtiyaçları doğrultusunda yapılmıştır. Doğru. Demek ki yanlış dediğine göre, yanlış dediğine göre Bursa doğru cevap. Arda'nın sunumunun konusu ne olabilir? Evet. Evlerin bacalarından çıkan dumanlar. Fabrikaların bacalarından çıkan dumanlar. Araçların egzozlarından çıkan kötü efendim ne? Gazlar değil mi? Arda'nın sunumunun konusu ne olabilir? Hava kirliliği, su kirliliği, toprak kirliliği. Hava kirliliği. Aşağıdaki hangisi insanlar tarafından yapılmıştır? Doğal anıtlar, şelale, baraj. Evet, cevabı duyar gibi oluyorum. Baraj insanlar tarafından yapılmıştır. Çocuklar, barajın yapılma amacı insanların su ihtiyaçlarını karşılamak, içme suyu ihtiyaçlarını karşılamak, sulama ihtiyaçlarını karşılamak tarlaları ve elektrik enerjisi, yani enerji üretmek amaçlıdır. Hangisi canlıların ortak özelliği değildir? Canlılar yedi ortak özellik gösterir. Bunları daha önceki dersimizde anlatmıştık. Büyüme, solunum yapma, efendim yürüme. Yürüme.
on birinci sorumuz. Aşağıdakilerin hangisi cansızdır? Mantar, taş, çimen. Mantar canlıdır. Çimen de canlıdır. Ee, taş canlı değildir. Ben şu, şu ana kadar hiç canlı bir taş görmedim sevgili öğrenciler. Cevabımız Bursa. Aşağıdakilerin hangisi canlıdır? Güneş, su, kardelen. Biliyorsunuz hava, su ve toprağı biz cansız diyorduk. Ee, bunların içerisinde efendim güneş yine cansızdır. Kardelen bir çiçektir, bitki türüdür ve canlıdır. Bir dersimizin daha sonuna geldik. Hepinize iyi günler diliyorum sevgili öğrenciler.